Selamun Aleyküm arkadaşlarım. Bugün Elif B'deki konumuz uzatma harfi olan Y. Y harfi hareketsiz olarak geldiği zaman kendinden önceki harfin harekesi de esre olursa o zaman Y harfi uzatma harfidir ve kendinden önceki harfi bir elif miktarı yani kalemi kaldırıp indirinceye kadar uzatır. Rami. Burada Ra harfinin yanında uzatma harflerinde elif geldiği için bir elif miktarı, mim harfinin yanında da uzatma harflerinden Y geldiği için bir elif miktarı uzatıyoruz. Rami. Hareketsiz olarak gelen Y harfini mi olarak cezim koyup okumuyoruz arkadaşlarım. Rami, Ragi, Razi, Nadi, Nabi, Kafi, Vafi, Sa'i, Ra'i. Ra harfinin harekesi üstün olduğu zaman Ra olarak kalın okunur. Kur'an-ı Kerim'de R harfi yoktur. Ra'i, Ali. Uzatma harfi olan Y, ince harfleri I, kalın harfleri de I, I arasında bir sesle uzatır. Zide, Qile, Qide, Nile, Kide, Bi'a, Kile, Zine, Tibe, Şine. Buradaki Y harfi hareketsiz olarak gelmiştir. Görevi uzatmaktır. Kendinden önceki harfi bir elif miktarı uzatır. Şi olarak cezim koyup asla okumuyoruz arkadaşlarım. Şine, Ramine, Racine, Razine, Nadine, Kafine, Vafine. Uzatma harfi olan elif, ince harfleri E, A arasında bir sesle, kalın harfleri de A sesiyle okutur. Vafine, Sa'ine, Ra'ine, Aline.
Aqidine. Burada hem ayın harfini hem de del harfini uzatıyoruz. Aqidine, sadigine, raşidine, halidine, alimine, amiline, taibine, raki'ine. Arkadaşlarım, böylece uzatma harfi olan Y konusunda bugün işlemiş olduk. Yeni videolarda görüşmek üzere. Videolarımı beğenir, paylaşır. Bir de beni takip ederseniz çok mutlu olurum. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.